Selamlar, merhabalar. Yepyeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım her zamanki gibi. Bugün ne yapacağız? Bugün klasik normal bir döngüyle şu desteğiyle maç atacağız yani. Şu an büyük şampiyona çıkmaya çalışıyoruz galiba. Evet. Sonra işte asil şampiyon, sonra nihai falan diye gidiyor zaten. 19-20 gün kalmış. Biraz hızlanmam lazım gibi ya. Sadece öyle günde 3-5 tane maç atarak olmuyor galiba. Ben aslında video dışında bazen canım sıkılınca oynuyorum da çok fazla oynamıyorum ya. Biraz oynasam aslında güzel olabilir. Çünkü bu oyun ne kadar çok oynarsanız o kadar tatlı olabilir diye düşünüyorum. Geliyor geliyor, sarı pipi geliyor. Bak gelişe bak, hayvan oğlu hayvan. O şimdi de kuleye de vurur ha. Bebeğim, sana gönlümü vereyim. Gereksiz bir şarkı tabii söyledik. Şöyle atalım. Çünkü orada belli ki bir şeyler oluşacak. Oo brom. Şunu atayım da bari buna gelsin. Lan buna gelsene, bunu boşuna mı attım? Hayvan. Hayvan. <laughs> En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Oo vurdu lan ipne. Tam da şov yapıyordum he. Orospu karı gibi sakız çiğnedim, farkındayım. Çünkü ben bir... Oo ne diyorum ben chat. Kendi kendime şimdi durduk yere orospu orospu dedim ya. Bunda ne vardı lan, mini pekka? Küçük şeyleri atacaktır. Onlardan hiçbir şey olmaz. Pekka'yı buraya doğru zıplat. Eşek değilsen sen malsın. Eşeksin eşek. Eşek. Tamam güzel. Bu vurma bir tane vurabilir maksimum. Zaten çok yemişiz. O yüzden sıkıntı yok. Hatta vurmayacak. Bakayım. Evet vurmadı. Oo. Bunun destesinde ne var lan? Vur bir tane. Aslanım. Baba yiğit adamsın koçum. X Aguilar XX. Şu an adam var ya çok üzülüyor ya. Şu an çok sinirlendi. Diyor ki keşke böyle bir şey yapmasaydım. Ben bir dakika boyunca savunacağım yani. Saldırı yok. Geriye çıkar şimdi, ne olur ne olmaz. Nasıl oynayacağıma karar veremedim. Allah'tan adam oradan oynadı.
Şöyle bir de bunu atalım. Güzel. Canım sen şöyle gel. Çok da abartmayalım binici. Oha lan, bu tek mi atıyor lan bizim şeye? Vay be. Ben bilmiyordum ha tek attığını. İyi oyundu diyelim ve adamı biraz kışkırtalım. Biraz kışkırtalım, güzel oluyor öyle. Daha tatlı oluyor en azından oyun. Daha zevkli oluyor böyle kışkırtınca. İnşallah hep ben kazanırım, hep ben kışkırtırım. Allah teşekkür ederim. En azından ilk maç için hak ettim yani adam kışkırtıp. Şey. Kafe 10 tortas mı? Tamam. Eyvah. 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 Şimdi bak bunu atacağım. Tamam mı? Şu da yaklaşsın. Vuracak zaten o her türlü. Yapabilecek hiçbir şeyim yok şu an yani. Ne bilmiyorum ki. Geri dönme hayvan. O da olur. Ne yapayım? Bunda yıldırım da vardır. Yani yapabilecek bir şey yok yani buna. Aldı orayı, güzel. Yani yapabilecek gerçekten hiçbir şey yoktu. Yıldırım olduğunu zaten biliyordum. Şöyle de atalım. Maksat baskı olsun diyeceğim de abi. Şu fırın bana çok anti ya. Vallahi şu fırını hiç sevmiyorum. Anasına sövsem bu kadar olur yani fırının. Balıkçı da atsın. Balıkçı atmadı, güzel. Ne yapacağımı çok bilemedim ya. O yüzden bunu atacağım. Acaba ne atar? Bakalım kral ne yapacak? Helal olsun. Çok büyük adamsın reis. Çok büyük adamsın. Çok büyük adamsın da. Tam zamanlama diye mi? Oğlum 2-2 atıyormuş lan. O neymiş lan öyle? Vay hasbinallah.
Yani bundan başka çaremiz yok gibi ama bilmiyorum. Herhalde bu kadar çok iksiri yoktur diye düşünüyorum. Varmış. <laughs> Ya Yıldırım da çok bozuyor ya. Aslında iyi oyundu deyip devam etsek daha güzel olacak ama neyse. İyi oyundu deyip bu sefer adamı yine toksikleyelim. Yapalım. Çünkü antiydi yani. Yani tamamen anti. <laughs> Yani helal olsun reis yani. Gerçekten ona çıkman önemli değil. Önemli olan deste abi. Clash Royale vermiş Supercell. Bana vermiş anti. Elinde fırın var. Yıldırım var. Hiçbir şey yapamıyorum ki. Zaten benim destemin en önemli kartı bu cadı ipnesi. Bu cadı ipnesi de tek yiyince çok yapabilecek bir şey kalmıyor. Binici olsaydı tersten baskı yapardım ama binicim yok. Şimdi bunda yıldırım da olabilir. Ne yapacağız ya bunlara da bilmiyorum ki ya. Aa, diyor ben garibanım diyor. Ben öyle algıladım. Aha yıldırımı yok. Çok iyi lan. Bas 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 bas. Reis yanlış anlama da şimdi kraliyet devin ama neydi o iksir golemi de bunun ne iş var ya? Vallahi bir şey demek istemiyorum da reis sanki saçma olmuş gibi. <clears throat> Ne yapayım? Tutmaya çalışacağız. Ne yapak? Kule gitti. Ne yap? Sağlık olsun. <laughs> Ne yapayım şimdi ben buna? Şimdi yine şey koyacak kesin. Bak tam şuradan koyacak. Tam şuradan bak. İzle. Biliyorum abi. İlginç bir karakter. Gerçekten ilginç bir karakter. Reis. Yani oraya mecbur mega atacak. Ben de solo alacağım. Basit bir zeka. Çok üst düzey konuşmaya gerek yok. Yani şöyle de bir koyduk mu? Yani toksiklemeye bile başlayabiliriz. Eşek.
Ya bana denk geliyor yani böyle şeyler. <laughs> Anlamıyorum ki. Ulan Murat. Ne değişik kardeşimizsin ya. Bugün var ya ben de yükselteceğim bu kartı. Easy oynayacağım abi, mis gibi, yemin ederim bak. Abi çok basit değil mi? Sadece kartı koyacaksın. Ciddi ciddi yükseltmeyi düşünüyorum lan. Çok da güzel olur he. Akar, ben size <laughs> söyleyeyim. Oğlum maçlar çok kısa sürdü yani, yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. Bugün de böyle olsun. 3 maç attık, ikisini kazandık. Gayet tatlı aslında, bir maç daha atılabilir ama videoyu çok uzatıp sizi sıkmak da istemiyorum. Arkadaşlar videoya like atın, hype atın, yorum yapın, desteklerde bulunun. Beni izleyip de herkese teşekkür ederim. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünüzden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.